Herkese merhaba, ben Serap Caymaz. E-ticaret sitelerinde ve sosyal medyada satış yapmaya çalışan küçük girişimciler için ürün fotoğrafı çekerken kullanılabilecek teknikleri anlatmaya devam ediyoruz. Bu setin ilk üç videosunu izlemediyseniz önce onları izlemenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü o bölümlerde anlattığımız püf noktalarına bu hafta değinmeyeceğiz. Önceki iki videoda özellikle imaj veya kapak fotoğraflarımızda kullanabileceğimiz dört teknik öğrenmiştik. Düz çekim, göz hizasından çekim, çoklu çekim ve yükseltme. Bu hafta iki yeni teknik daha öğreneceğiz. bir. Üçte bir kuralı, iki. Zıt tonlar. Geçtiğimiz bölümlerde iki farklı şekilde çekmiştik. İlki iki teknik ve tamamlayıcı ürünlerle olan kapak fotoğrafıydı. İkincisi düz beyaz bir arka planla çekilmişti. Bu videoda beyaz fonlu ürün fotoğrafı çekmeyeceğiz. Çünkü bu teknikler kapak fotoğrafları için daha uygun. Gelin şimdi beşinci tekniğimizle devam edelim. Üçte bir kuralı. Mekan olarak yine pencere kenarını tercih ediyoruz ve ışığı yandan alıyoruz. Doğal olmayan ışık kaynaklarını ve flaşı kapatıyoruz. Üçte bir kuralında özellikle kameranın ızgara özelliğinden yararlanacağız. Bu kamera özelliğini nasıl açabileceğimizi setin ilk videosunda göstermiştik. Telefonun kendi kamerasıyla çekeceksek ayarlar bölümünde bulunan kamera sekmesinde ızgara özelliğini açmamız gerekiyor. Lightroom Mobile'in kamerasını kullanacaksak üç noktada bulunan ızgara sekmesini aktif hale getiriyoruz. Kullanacağımız iki yeni teknikte hem üstten çekeceğiz hem de göz hizasından. Bu tekniklerde yatay formatı da değerlendireceğiz. Üçte bir kuralını yatay formatta daha iyi kullanabiliyoruz bazen. Üçte bir kuralının en önemli püf noktası ürünümüzü kamerada görünen yatay ve dikey çizgilerin kesişme noktalarına yerleştirmektir. Üstten yapacağımız çekimde tek bir fon yeterli. Göz hizasından yapacağımız çekimde ise yine alt ve sırt için iki farklı fon kullanacağız. Bu teknikte en iyi sonucu daha önceki videolarda gördüğümüz flu bölgeler oluşturarak alabiliyoruz. Bu etkiyi alabilmek için ne yapıyorduk? Portre çekim moduyla çekiyorduk. Evet, ürünleri yerleştirdik. Şimdi asıl ürünümüzü kesişme noktalarından birine konumlandırıyoruz. Ürünü ekrandan netliyoruz ve çekiyoruz. Hepsi bu kadar.
Altıncı teknik, yani zıt tonlarla devam edelim. Zıt tonları fotoğrafçılıkta çok kullanırız. Canlı fotoğraflar elde etmenin en iyi yollarından biridir. Ürünümüzün rengi açık tondaysa tamamlayıcı aksesuarlarda mutlaka zıt renkler kullanın ki ürünümüz fark edilsin. Fotoğrafçılıkta kullanılan zıt renk kombinasyonları genelde şunlardır: Kırmızı yeşil, turuncu mavi ve sarı mor.
Son üç videoda öğrendiğiniz çekim tekniklerinde zaman zaman zıt renklere de dikkat ederek çekerseniz canlı fotoğraflar alabilirsiniz. Şimdi de fotoğraflarımızı Lightroom Mobile uygulamasında düzenleyelim. Telefonun portre moduyla çektiğim bir fotoğrafla başlayalım. Fotoğrafta kadraj yamukluğu yok, düzeltmemize de gerek yok. Burada çok farklı renkler görüyoruz. Işık sekmesinden sanki ışığı biraz kısarsak daha güzel olacak. Kontrast arttırmaya gerek yok. Biraz gölgeleri açabiliriz. Renge geliyorum. Daha önceki fotoğraflarda karışım sekmesinden tek tek renk doygunlukları veriyorduk. Burada onu yapmaya gerek yok. Direkt ilk menüden, ilk açılan sayfadan genel bir doygunluk verebiliriz. Doygunluk sekmesini şöyle sağa doğru kaydırdığımızda bütün renklerde doygunluk oluşmaya başlıyor. Efektlerden dokuları keskinleştiriyorum. Öncesi, sonrası. Gayet yeterli. Lightroom kamerasıyla çektiğimiz bir fotoğrafımıza bakalım. Burada kağıt kenarları görünüyor. Onları keseceğiz. Kırpma diyorum. Fotoğraf ölçüsüne geliyorum. Özel diyorum. Ve şuradan kesiyorum. Işık sekmesine geliyorum. Pozlama açıyorum. Kontrast veriyorum. Gölgeleri biraz kısıyorum. Renge geliyorum. Kağıdımızın rengi yeşildi. Onu koyulaştırabiliriz. Biraz sarı var sanki. Yeşil çok fazla parlak olduğu için yeşil tonunda ışıklılık sekmesinde şöyle sola doğru kaydırıp rengi koyulaştırıyorum. Bitti diyorum. Öncesi, sonrası. Benzer bir fotoğrafa daha bakalım. Kırpmaya geliyorum. Buradan biraz kesiyorum. Yukarıdan da kesiyorum. Işığa geliyorum. Pozlamayı açıyorum. Kontrastı arttırıyorum. Açık tonları biraz açabiliriz. Gölgeleri açabiliriz. Renge geliyorum. Karışımdan sarı tona geliyorum. Doygunluk arttırıyorum. Efektlerden Dokuları keskinleştiriyorum. Öncesi, sonrası. Son bir fotoğraf daha görelim ve bitirelim. Işık diyorum. Işığımı biraz kısıyorum. Kontrast biraz artırıyorum. Gölgeleri biraz açıyorum. Beyaz tonları biraz açıyorum. Renge geliyorum. Burada da renklere tek tek müdahale etmeyeceğim karışım menüsünden. Genel bir doygunluk vereceğim. Doygunluktan hafif sağa kaydırıyorum. Yeterli. Efektlere gelelim. Dokulardan keskinliğimizi verelim. Bir öncesi sonrası yapalım. Öncesi, sonrası. Evet, son üç bölümde kapak fotoğrafları için altı farklı kompozisyon tekniği öğrenmiş olduk. Bir sonraki videoda çektiğimiz bu fotoğrafları hareketli hikaye paylaşımına nasıl dönüştürebiliriz ona bakacağız. Soru ve önerilerinizi videonun altındaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Satışınız bol olsun. Görüşmek dileğiyle.